Bölümünden ne alacağız acaba biz?
Bu var, bu var, bu var.
<gasps> Allah Rüya çok...
Sen bir de buna bak.
Ay efsaneymiş gerçekten.
Sen de buna bak.
Sen de bunu mu beğendin Rüzgar?
Evet.
Bakayım. Şu da çok güzelmiş ya.
Sen de kendine alsana.
Bana da mı alsak?
Bak çok güzel.
<gasps> Rüya. Ne renk seninki?
Pembe.
Bu da sarı gold. Ne dersin? Bunu mu alsak acaba? Şarj kablolarına bak.
Moru var mı? Bir saniye, moru var mı?
Moru yok ama böyle efsane bir renk var ama mor arıyoruz biz.
Anne şuna bak. Şuna.
Şu da mor değil. Şu daha lila gibi. Bir de ona bakar mısın?
Siyah var. Beyaz var. Bakayım.
Şu daha mı lila gibi? Aynı mı?
Aynı.
Aynı. Bunu bana mı aldın?
Evet.
Hediye mi alacaksın anneciğim bunu? İşte böyle o. Rüzgar, burada maviler var. İstersen bakabilirsin. Ya biz market alışverişi diye geldik. Şarj kablolarına takıldık kaldık.
Geliyor babam.
Baban mı geliyor?
Evet.
Hadi bakalım. Babana soralım Rüya. Allah, Rüya koştu uçtu. Şimdi babana soracağız anneciğim, tamam mı? Eğer bizim evdeki Xiaomi senin telefonunu, hani nasıl bir bağ kurdun 2 dakikada. Uyuyorsa bunun ucu alalım ama uymuyorsa almayalım, boşu boşuna olmayacak. Sonra ne yapacağız? Geri getireceğiz. Bu ne anne? Bence biz elektronik bölümünden gerçekten ayrılmalıyız. Yoksa rüzgarı tutamayacağız burada. Anneciğim böyle bir şeye ihtiyacımız yok ki.
O ne? Aa, kulaklık.
Araç içi kulaklık. <gasps> Dev ses sistemine bak Rüya.
Alalım mı?
Ne diyorsun?
Ne kadar yok?
Annem bilmiyorum ama bir şey söyleyeceğim. Apartmanda yaşıyoruz biz ya.
Bir şey söyleyeceğim.
Çok da 3000 miymiş?
Bana bak. Bana bak.
Biraz çok değil mi?
Anne bana bak bana.
Efendim.
Ben birden orada puf diye bir yaptım.
Ne yaptın anneciğim, anlat.
Puf.
Az önce Rüya'ya, senin haberin var mı ondan?
Ne oldu?
Sana mont bakıyorduk ya bir mağazada. Rüzgar oradaki yangın söndürme cihazını çıt diye bir çalıştırdı. Bir baktım sağ tarafa her yerden bir duman yükseliyor. Ödüm patladı. Sonra gittik mağaza görevlisine söyledi. Baban dedi kusura bakmayın. Sonra apar topar çıktık oradan, yoksa büyük olaylar yaşanabilirdi. Bir de o yangın tüplerini çalıştırmak normalde çok zor değil mi ya?
Yok.
Sana da kulaklık alalım mı Rüzgar? Gel. Rüyanın kulaklığı var, gel bir tane de sana alalım. Bak bunlar ne kadar güzel görünüyor. Var mı kulaklığın? Ne gördün? Eyvah, Rüya yine bir şey gördü. Kesin pembe bir şey gördü. Geliyor, geliyor. <gasps> Oo, çok güzelmiş.
Mega.
Rüzgar, sana da bundan alalım mı anneciğim?
Hayır bana
Ama senin var anneciğim. Pembe kulaklık istedim, pemben var senin.
bana bunu bu senin olsun.
Bu benim olsun, teşekkür ediyorum. Bu da senin olsun o zaman. Ben de bunu sana.
Hayır.
Olmaz.
Neden ya?
Benim. Benim, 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 benim.
Bilgisayarda ya da bir şeyde oynamıyor ki. İhtiyacı yok.
O da doğru, ihtiyacımız yok galiba buna, değil mi?
Ama benim var.
Senin de yok. Ay Rüya, bir şey söyleyeceğim. Bak burada başka kulaklıklar da varmış.
Aa, böyle açıldı.
Evet, o da çok havalı duruyor. Onlara da bakabilirsin. Kulaklık konusunu düşüneyim. Ama şimdi de lazım değilse bile biraz sonra, bir süre sonra.
Size soruyorum. Bu filmi güzel mi yoksa bu uzayabilen mi?
Evet.
Siz yorumlara yazın.
Ya Rüya, Rüzgar'ı alsak mı almasak mı?
Bu A, bu B.
Arkadaşlar.
A mı B mi? A mı B mi? A mı B mi?
Arkadaşlar ben de bir şey söyleyeceğim bak.
Sizce Rüzgar'a bunu alalım mı? Bunu mu diyecektin?
Evet, bunu.
Bilemedim valla, alsak mı almasak mı, inan ben de emin değilim.
Ana.
Alo. Sağ ol canım, iyiyim. Sen nasılsın? Tamamdır. Aa, çok seviniriz, ne güzel. Tamam, bekliyoruz. Tamamdır. Görüşürüz. Rüya, misafir geliyor. Misafirin gelmesi çok güzel bir şey. Ama evde çayın yanına koyacak bir şeyimiz yok Rüzgar. Ne koyacağız anneciğim çayın yanına? Düşün, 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 düşün. Allah.
Künefe.
Künefe mi? Güzel fikir. Ama künefeyi ben yapmayı bilmiyorum ki, yapmadım daha önce.
Alırız marketten. Yanımızda file var.
Aa, marketten almacalı. Çok mantıklı, çak.
Marketten alırız. Evde pişiririz.
Rüzgar ne yapıyor orada? Neyin içine girmiş? Oğlum ne yapıyorsun? Gir bakayım, gel. Gel. Ne yapıyorsun burada? Gel bakayım.
Aa, çok güzel söz buldum.
Rüzgar ne yapıyorsun? Buradan böyle geçiyor musun? Bunun ne olduğunu biliyor musun peki? Buraya biz...
Bisiklet tarlası.
Sen efsanesin ya. Aynen öyle. Buraya bisikletleri koyuyorsun normalde. Kilitliyorsun bir de. Kimse gelip bisiklet...
Ben buradan girdim mi çıkamam.
Sen çıkamazsın. Sana birazcık büyük nanay. Ama Rüzgar hepsinden geçti valla. Son 3 tane kaldı Rüzgar. Bunlardan da geçebilir misin? Bak bakayım bana. Vallahi geçtin, helal olsun. Hadi şimdi oyalanmıyoruz ve markete gidiyoruz. Marketten alışverişimizi yapıp hızlıca çıkıyoruz, tamam mı?
Anne bak bak çok güzel söz buldum.
Ne sözü?
Marketten aldık, pişirdik, insanlara yedirdik.
Güzel oldu, çak. Hadi gidelim. Ay kedi. Birisinin motoruna kedi konmuş. Neyse neyse, şimdi markete girelim. Hadi alışverişe başlayalım. Çok hızlıyız. Misafirimiz geliyor ve bizim sadece 2 dakikamız var. Market arabası. Gel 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 Rüzgar.
Bana yapın.
2 dakika marketten çıkma challenge yapıyoruz resmen. Hadi yürüyün yürüyün, başladık. 2 dakikamız var. 2 dakika içinde marketten çıkmak zorundayız. Portakal ne yapacağız anneciğim? Dedik ya künefe alacağız diye. Yürüyün yürüyün yürüyün.
Anne hayır.
Bakıyoruz. Bu taraftan Rüya, bu taraftan. Annem sen niye ters yürüyorsun diyecektim, düze döndün. Yürü bakalım şimdi böyle. Devam devam devam. Bu aradan geçebilecek misiniz? Gelin bakalım. Buradan alınacak bir şeyimiz var mı? Burada kuru bakliyatlar falan var. Ay çikolata mı alsak acaba? Neyse, tatlı diye girdik, tatlımızı alıp çıkalım.
Kokuları almaya başladın mı Rüzgar?
He?
Rüya sen aldın mı? Ya bu marketin yemin ediyorum bu şeyini hiç sevmiyorum. İçeri girip fırından bir koku geliyor. Ya Rabbi diyorsun. Bir şey almadan çıkamazsın buradaki fırından. Hadi gidelim. Rüya fırından da tuzlu bir şeyler alalım mı? Hep tatlı diyor, hep tatlı diyor ya. Ben tuzlu da çok seviyorum ama.
Hayır.
Neden dönüyoruz?
Anne, ben yürüyerek gitmek istiyorum.
Yürüyemezsin Rüya, döndürme bak, yürüyerek gitmek istiyor sonra.
Yürüyerek, yürüyerek.
Of Rüya, künefe diye geldik ama pastalara bakar mısın? Pasta mı alsak acaba? Rüzgar, bakalım burada başka. Cheesecake, bence bir cheesecake. Bence bir cheesecake almalıyız. En sevdiğin Allah makaron mu?
İki tane.
Tamam. Bir tane bu, bir tane de bundan aldık. Koy Rüya, Rüzgar'ın yanına bakalım. Burayı kapatıyoruz. Başka ne alabiliriz? Künefeler de burada. Künefe alabiliriz. Devam ediyorum, devam ediyorum. Burada mantı falan var. Buralara hiç girmiyoruz. Bakayım burada börek var. Börek. Pizza. Ay kapısını açık bırakmışlar sandım kapağını. Evet şimdilik bu kadar. Bence alışverişimiz tamam. Yanlış mıyım? Var mı ekstra istediğimiz bir şey? Makaronlar aldık.
Avokado.
Avokado mu?
Evet, avokado.
Şimdi avokado almaya gidiyoruz o zaman. <gasps> Rüya gel bir. Şurada çok güzel cupcake kapları var. Onlardan alıp evde kendimiz mi yapsak? Hem daha sağlıklı. Ne dersin?
Arkada da
Baksana renklere. Kırmızılar.
pembe.
Pembesi hele efsaneymiş. Bunlardan mı alsak acaba?
Hadi bunlardan alalım.
Bunlardan alıp sağlıklısını yapalım. En güzeli, en doğrusu. Hadi gidelim o zaman kasaya.
Kofey değil.
Nereye gideceğiz?
Oraya.
Ne yapacağız oranda? Ne alacağız?